Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bir doz Bilal FZA haberleriyle gece haberlerinde tekrar sizlerle beraberim. İlk olarak Şırnak. Şırnak'ta Gabar Dağı'nda bulunan petrol arama kulesi, sondaj kulesi devrildi. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Yaralılar var. Acil olaya müdahale edildi. Arkada o anlar içeren fotoğrafı görüyorsunuz. Bu hani sabotajlar konusunda çok çok dikkatli olmalıyız. Tamam, çalışanlar, gelip gidenler, işte oraya sevkiyatlar, kamyonlar falan o bu. Hani her türlü duruma göre devlet en üst düzey tedbiri almıştır. Bu tedbiri daha da arttırmamız gerekir. O bölgede Şırnak Gabar Dağı bölgesinde günlük yaklaşık 40 bin varile yakın petrol elde ediyoruz. Hedef 100 bin varil. 100 bin varil bizim için ihtiyacımızı karşılıyor mu? Türkiye'nin ihtiyacını, günlük ihtiyacını karşılamıyor. Türkiye'nin günlük petrol tüketim ihtiyacı 1 milyon varil. 1 milyon 200 bin varil civarı bir durum. Çünkü her geçen gün artmakta. Türkiye'de sanayi iyice gelişiyor. Türkiye'de ağır sanayi her alanda bu yatırımlar daha da artıyor. O alanda da enerjiye ihtiyaç var. Her ne olursa olsun asla ama asla 1 gram dahi olsa gevşeklik gösterilmemeli. Bu gibi çok özel yerlerde üretimin sağlıklı şekilde devam etmesi için, bu tür yatırımların korunması için oranın güvenliği sağlanmalı ve dahi sağlanıyordur. İnşallah büyük bir sıkıntı yoktur. Bu süreç, petrol arama süreci devam edecek. O bölgede şimdi enkazı yerinden kaldırma, tekrardan kule kurulması, sondaj, petrol arama sondaj kulesi kurulması çalışmaları başlayacaktır. Geçmiş olsun. Yetişmiş insanlar noktasında en net görüntü, fotoğraf, yetişmiş insanların başka ülkeler tarafından sömürülmesi, özellikle Amerika, Rusya, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkeler tarafından sömürülmesini en net gösteren fotoğraf. Bu Çin'i yenerek olimpiyatlarda, matematik olimpiyatlarını kazanan Amerikalı takım. Bir dakika, <laughs> şöyle bir yakın bakalım. Bu, öyle bunların zaten hepsi Çin. Çinli. Hani Çinli değilse Vietnamlı, Vietnamlı değilse ne bileyim ben, misalen diyoruz. Amerikan takımı Çin'i mi yendi? Öyle gözüken bir durum. Bu da Amerikan emperyalizminin, Amerikan insanların da iş gücünün de insanların beyninin de sömürdüğünün bir göstergesi. Ülkelerin yetiştirdiği en kaliteli elemanlar böyle Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa tarafından işte böyle sömürülüyor. Amerikan Matematik Olimpiyat takımı Çin'i yendi. Çinliler Çin'i yendi. Bizde de çokça böyle durum var. Türkiye'den de dışarıya çokça beyin göçü yaşanıyor. Bu beyin göçünü en üst düzeyde engelleme, yetişmiş insanlarımızın ülkede kalması için, ülkede teknoloji, ilim, bilimin daha hızlı ilerlemesi için devlet en üst düzeyde desteği vermeli. Beyinlerimiz, yetişmiş beyinlerimiz ülkede kalmalı. Olimpiyatlar demişken Fransa'yla devam ediyorum. Paris Olimpiyatları başladı. Evet. Paris Olimpiyatları başladı ama nerede başladı?
Fransa'da laiklik elden gidiyor diyeceğimiz bir görüntü. Paris Olimpiyatları kilisede yapılan ayinle başladı. Olimpiyat Komite, Uluslararası Olimpiyat Komite Başkanı ve Paris Belediye Başkanı ve bu birçok yetkili kilisede bir araya gelerek, mumlar dikerek, ilahiler söyleyerek, ayin yaparak Paris Olimpiyatları böylece başlamış oldu. Şu görüntünün milyonda biri ülkemizde olsaydı vay efendim neler olurdu neler. Ama Fransa'ya, Macron'a bravo diyorum. Niçin? Çünkü kendi değerlerinden taviz vermeden vatandaşlar demek ki böyle bir şey istiyor ki olimpiyatlar, Paris Olimpiyatları kilisede yapılan ayinle başladı. Slovakya ile devam ediyorum. Slovakya Başkanı Fico geçtiğimiz aylarda suikaste uğramıştı. En son Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev'le görüşen Slovakya Başkanı Fico suikaste uğradıydı ve aylarca ortaya çıkmadıydı ve şimdi Slovakya Başkanı Azerbaycan petrol devi konusunda Ukrayna ile kavga etti. Bu kavgayla tekrar gündeme geldi Fico. Bu önemli. Çünkü en son Aliyev'le görüşen Slovakya Başkanı Azerbaycan-Slovakya arasında petrol ithalatı noktasında uzlaşıya varılmıştı ve ardından yaşanan süreci biliyorsunuz. Şimdi Ukrayna, Kiev, Azerbaycan petrol devi Lukoil'in sahibi Azerbaycanlı iş adamı, onunla ilgili ambargo kararı aldı. Ukrayna, Lukoil'in petrol, gaz noktasında Slovakya ile işbirliği yapmasını engelliyor. Bu engellemeye karşı Slovakya Başkanı Ukrayna'yı adeta topa tuttu. Sen kimsin, sen nasıl engellersin? Senin bu yaptığın Rusya'ya güç veriyor, Avrupa'ya zarar veriyor. Biz Azerbaycan'la ilişkilerimizi diri tutmaya, biz Lukoil ile iş yapmaya devam edeceğiz dedi Slovakya Başkanı. Önemli. Bu adamın başına ikinci bir farklı olay gelebilir. İkinci bir saldırı girişimi olabilir. Tedbirini çok daha üst seviyeye çıkardığını inanıyoruz. Yoksa hani geçtiğimiz aylarda yapılan gibi böyle sokakta korumalar böyle 500 metre ötede. Olay olur, ondan sonra koştur koştur yanına geliyor ama adam zaten kurşunu yiyor dibinde. Orada sözde seyirci ama seyirciler Slovakya Başkanı'na saldırmıştı. İnşallah tedbirler almıştır. Azerbaycan, Slovakya, Azerbaycan, Slovakya, Türkiye. Yeni adımlar, yeni hamleler devam. Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev'den büyük önemli bir çıkış. Ermenistan'a gireceğiz. Tekrardan Azerbaycanlılar Ermenistan'a gidecektir, girecektir, geri dönecektir. Bu tanklarla mı olacak, tanksız mı olacak babında bir mesaj. Aliyev, Ermenistan'a tanklarla girmekle ilgili bir açıklaması, mesajı gündemde önemli bir yer tuttu ve Erivan zıngır zıngır titredi. Daşnaklar korkudan pıs pıs.
Korkmayın la, korkmayın. Şimdilik korkmayın. Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev'in yaptığı bu açıklama aslında sıradan normal bir açıklama değil. Hani Ermenistan'a bir pencere açıyoruz. Ermenistan'a Azerbaycan diyor ki bizimle ılımlı geçin. Bizim dediklerimizi yap. Bizim suyumuza git. Bizim suyumuza gitmezsen, bizim dediklerimizi yapmazsan, Fransa aklıyla, Amerika aklıyla, İngiliz aklıyla iş tutarsan, diğer taraftan Moskova aklıyla da iş tutarsan, Pers, İran aklıyla da iş tutarsan kaçarın yok. O tanklar topunuza ittire ittire girecektir. Tanklar girmesin istiyorsanız, otomobillerle geri Ermenistan'a dönmemizi istiyorsanız, yani her türlü geleceğiz. İster diplomasiyle, <laughs> barışta, isterseniz harp masasında, savaş masasında, ister arabayla gireceğiz, isterseniz tank namlularıyla gireceğiz dedi İlham Aliyev. Bu mesaj minvali Ermenistan'a, Nikol Paşinyan'a hadi süreç daraldı, artık sabrımız kalmadı. Barış antlaşmasını duyuruyorsan duyur, bizimle antlaşmayı, barış antlaşmasını imzalıyorsan imzala, Türkiye ile normalleşiyorsan normalleş, yoksa vaktin daralıyor mesajı. Nikol Paşa bak, Aliyev reis kızdı ona göre. Reisi kızdırma, seni raks ettirir. Raks edirdin ama biz sizi daha farklı raksını ettirirük ona göre. Müziğin sesini hafiften açmaya başladık. Anladı onlar. Ve bu muhteşem bir haber, önemli bir haber. Denizlerimizde dev bir gaz işleme platformu kuruluyor. Türkiye satın aldı. Tarihte ilk kez dev gaz işleme platformu satın aldık. Devasa bir şey. Devasa bir gemi diyelim. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Sabit platformlar 300 metre boyunda, 50 metre genişliğinde gaz işleme platformu ne olacak? Bununla beraber bu yüzer gaz işleme platformuyla üzerinde denizden çıkardığımız gazı orada işleyeceğiz. Bakın, denizde çıkardığımız gazı orada işleyeceğiz. Şimdi bu hani karaya yakın yerlerde yok. Karadan uzak yerlerde işleyeceğimiz gazlar için önemli bir araç, önemli bir gemi. Ve Türkiye bunu satın aldı. Bu satın aldığımız gemi yakın zamanda çıkaracağımız gazları işleyecek. Şimdi bu gazlar Karadeniz gazı mı? Ama Karadeniz gazını İtalyan firma hemen zaten kıyıya yakın olduğu için boru hatları kuruldu. Orada İtalyan firma üzerinde yaptığımız, İtalya ile yaptığımız antlaşma mucibince gaz işleniyor ve karaya ulaştırılıyor. Peki bu dev gaz işleme gemisi platformu nerede kullanılacak? Şimdi akıllarda bu soru. Sizlere her daim dediğim Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde Kıbrıs. Kıbrıs'ın ta güneyinde.
G noktası. Rumların 8. parsel dediği G noktası, G parsel olarak da adlandırılan bölge. Hani İtalya, Fransız sondaj gemilerini, gaz arama gemilerini kovduğumuz yer. Evet. Orası biliyorsunuz İsrail'in işgal ettiği Levantiyan gaz sahasına çok yakın. İsrail Levantiyan gaz sahasından doğal gaz çıkarıyor. Bunu Mısır'a, İsrail ve diğer yerlere satıyor. Evet. Tam onun yanında Rumların benim dediği ama biz orası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türklerinin gaz sahasıdır. Rumlar benim benim diyordu. Biz onlara nah senin dedik. Ve Türk savaş gemileri oradaki İtalyan sondaj gemilerini, gaz arama gemilerini, Fransız gaz arama gemilerini kovmuştuk. Daha da geri gelemiyorlar. Büyük büyük ihtimalle orada devasa gaz sahasına ulaştık ve oraya bu gaz işleme, yüzer gaz işleme platformlar gemileri getirilip oradan çıkarılan gazlar orada işlenecek ve ilgili ülkeye ihracatı yapılacak. Ya da direkt Türkiye'ye getirilecek. Türkiye üzerinden sağa sola kullanılacak. Türkiye'nin kendi ihtiyacı kullanılacak. Ama bir yerde bir şekilde kullanacağız. Bu gaz platformu normal bir hamle değil. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi, Adalar Denizi, bizim adalarımız, Türk adaları, Zirtakilerin, Yunan'ın işgal ettiği adalar bizim adalarımız. Her taraf bizimdir. Gün bizimdir, sefer bizimdir. İnşallah çok daha müreffeh günlerde, inşallah çok daha iyi günlerde, inşallah kendi petrolümüzü, gazımızı bol bol çıkardığımız, bize yetiyor artık sağa sola dost kardeş diyarlara en uygun fiyata verdiğimiz gazları, petrolleri nasip et ya Rab, nasip et ya Rab, nasip et ya Rab diyor. O ya da bu şekilde Türk devlet haklı planlamalar yapılıyor, adımlar atılıyor. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de büyük bir duyuru gelir mi? Haydi inşallah diyelim. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.